Sevgili öğrencilerim, bu dersimizde sizlere cebirsel ifadeler konusunu anlatacağım. Başlayalım.
Cebirsel ifadeler. İçinde en az bir bilinmeyen bulunan ve işlem içeren ifadelere cebirsel ifadeler denir. Örneklerimize bakıyorum. altı x, yedi n, sekiz m artı üç, üç x eksi iki y artı beş gibi ifadeler cebirsel ifadelerdir. Bu ifadelerde değişken nedir? Önce onu öğrenelim. Değişken bilinmeyen demektir. Cebirsel ifadedeki harf veya sembollerdir. Örneğimizde verilen değişkenler nelerdir diye sorarsak altı x ifadesindeki değişken x'tir. yedi n ifadesindeki değişken n'dir. sekiz m artı üç ifadesindeki değişken diğer adıyla bilinmeyen m harfidir. üç x eksi iki y artı beş cebirsel ifadesindeki bilinmeyen x ile y'dir. Terim ve katsayı nedir? Onlara bakalım. Terim her toplama veya çıkarma işlemiyle ayrılan parçalardır. dört x eksi üç y artı altı ifadesi kaç tane terimden oluşuyor ona bakalım. Bu cebirsel ifadedeki dört x bir terimdir. Eksi üç y bir terimdir. Bakın ifadeyi işaretle birlikte alıyoruz. altı önündeki işaretiyle birlikte aldık. Artı altı. Cebirsel ifadesinde bir, iki, üç. Bu ifademiz üç terimden oluşur. Katsayı terimlerdeki sayısal çarpanlara işaretiyle birlikte katsayı denir. Şimdi örneğimizde verilen ifadenin katsayılarını bulalım. X'in katsayısı dörttür. dört, bir katsayı. Şöyle yazalım. Y'nin katsayısı eksi üçtür. İşaretini yazmayı unutmuyoruz. Eksi üç ve artı altı ifadesi de katsayıdır. Artı altı ifadesi birazdan anlatacağımız sabit terimdir aynı zamanda. Demek ki dört x eksi üç y artı altı ifadesinin katsayıları dört, eksi üç ve altı. Sabit terim içinde değişken bulunmayan terimdir. Cebirsel ifademizin sabit terimi artı altıdır. İçinde bilinmeyen yani değişken yoktur. Artı altı sabit terimimiz. Evet, aşağıdaki cümlelere uygun cebirsel ifadeleri yazalım. Bir sayının üç katı dediği zaman sayımızı x olarak düşünüyoruz. Bunun üç katı sayının üç ile çarpılmış halidir. üç x şeklinde yazabiliriz. Bir sayının üç fazlası, sayımız x olsun, fazlalık dediyse artı üç diyoruz. üç fazlası. Bir sayının iki katının dört eksiği. Bir sayıyı x olarak alıyorum ama bunun yerine m alabilirsiniz, a alabilirsiniz.
C alabilirsiniz. İstediğiniz harfi yazabilirsiniz bunun yerine. Bir sayının iki katının dört eksiği, sayım x olsun. Bakın bir sayının x diyorum. İki katının, iki katı dediğine göre bunu iki ile çarptım. dört eksiği, eksik dediyse eksi dört diyorum. Bir sonrakine geldim. Bir sayının sayıma yine x diyeyim. Çeyreği. Bir sayının çeyreği demek bu sayıyı dörde bölmekte. Sayının dörtte birini almakta. O halde bir sayının çeyreği dediyse x bölü dört olarak yazabilirim. Bir sayının üç fazlasının yarısı dediğinde bir sayı sayımız x olsun. üç fazlasının diyor. O zaman üç fazlasını alıyorum ve yarısı. Bu bulduğum ifadenin yarısını alıyorum. Yani ikiye bölüyorum. Çünkü bir ifadenin yarısı demek onu ikiye bölmek demekti. Şimdi verilen cebirsel ifadenin terim sayısı, katsayısı, sabit terimi ve değişkeni neymiş? Bunu inceleyelim. Öncelikle terim sayısıyla başlıyorum. Verilen ifadede üç x, eksi iki y ve eksi üç. Bunlar birer terimdir. O halde kaç tane terimi vardır? üç terim. Katsayılarına bakıyorum. X'in önündeki katsayı üç. Birinci katsayımızı yazdım. Y'nin önünde bulunan eksi iki nedir? Y'nin katsayısıdır ve eksi üç cebirsel ifademizin katsayılarıdır. Sabit terim içinde değişken bulunmayan terimdi. Sabit terime bakıyoruz. İçinde değişken bulunmayan terimde bakıyorum. üç x, burada x var, iki y, burada y var. O halde ifadenin sabit terimi eksi üçtür. Değişkenlerine bakıyorum. Değişken yani bilinmeyen x ile y bu ifadenin değişkenleridir. A bölü beş eksi iki ifadesine bakalım. Terim sayısı a bölü beş ve eksi iki, yani iki tane terimi vardır. Katsayılarına geliyorum. Şimdi katsayılarını yazarken bu ifadeyi şu şekilde yazmak istiyorum. bir bölü beş ile a'nın çarpımı eksi iki. A bölü beş ifadesini bir bölü beş çarpı a olarak yazıyorum. bir çarpı a, a'ya eşittir. Paydası da beştir. Bu şekilde açık halde yazdım. Şimdi katsayıları görmem daha kolay olacaktır. A'nın katsayısı bir bölü beştir ve ifademizde eksi iki diğer katsayımız. Sabit terime bakıyorum. Bilinmeyen olmayan ifade hangisi? Eksi iki. Değişkenimiz verilen cebirsel ifademizdeki değişken A harfidir. Şimdi de beş artı x bölü on iki cebirsel ifadesini inceleyelim. Terim sayısını bulurken önce şu şekilde yapıyorum. İfademi beş bölü on iki artı X bölü on iki şeklinde ayrı ayrı yazdım. Yani pay kısmındaki toplama işlemini kesir olarak iki ayrı şekilde yazabildiğimi düşündüm. beş bölü on iki, x bölü on iki, beş ile x'in toplamını pay kısmına yazmış, paydaya da on iki yazmış. Bu şekilde iki ayrı ifadenin toplamı olarak yazdım. Şimdi daha kolay bir şekilde istenilenleri bulabilirim. Terim sayısı. Verilen ifademin bir, iki. iki tane terimi vardır. Katsayılarına bakıyorum. Birinci katsayım beş bölü on iki. İkinci katsayım x bölü on iki sayısına bakıyorum. Ben bunu yani x bölü on ikiyi bir bölü on iki çarpı x şeklinde yazabilirim. Böyle yazarsam katsayısını görmem daha kolay olabilir. O halde x'in katsayısı nedir? bir bölü on iki. Sabit terim yani içerisinde değişken olmayan ifademiz hangisi? Burada bakıyorum. beş bölü on iki. Peki cebirsel ifademizin değişkeni nedir? Yani bilinmeyeni nedir? X'tir. Benzer terim. Bir cebirsel ifadede üstleri aynı olan bir değişkenin aynı ya da farklı katsayılara sahip olan terimlerine denir. Şimdi sorumuza bakalım. Sorunun üzerinden benzer terimi tekrar etmiş olalım. Verilen terimlerden benzer olanları bulun. Benzer terim olması için üstleri aynı olmalı. Bakıyorum üst dediğim şey kuvveti. A'nın kuvveti yazılmamış. Demek ki bir. B, C, B, A, C. Hepsinin kuvveti verilmemiş. Yani demek ki birmiş. Bu değişkenlerin aynı ya da farklı katsayılara sahip olan terimlerine bakıyorum. Şimdi değişkenlerimin aynı olmasını istiyorum. Bakın A harfi varsa A harfi olan diğer bir ifade eksi bir bölü iki A'dır. O halde A ile şöyle yazalım. A ve eksi bir bölü iki A benzerdir. Bunlar benzer olan ilk ifadelerimiz. Daha sonra B harfinin olduğu bir ifade arıyorum. iki B. Burada da B harfi var. B bölü üç. O halde yazalım. Eksi iki B ve B bölü üç benzer terimlerdir. Ve son olarak C bölü iki, on beş C.
C bölü iki ve on beş C benzer terimlerdir. Verilen cebirsel ifadelerin benzer terim olanları ve benzer terim olmayanları inceleyelim. Şimdi üç x ile eksi x benzer terimdir. Çünkü bilinmeyen x'tir ve her ikisinin de kuvveti aynı. X kare ile üç x kare bölü yediye bakıyorum. Benzer terimdir. Neden? Çünkü bakın x'in kuvveti iki, x'in kuvveti iki. O halde bunlar benzer terimdir. X kare eksi x küp ifadesine bakıyorum. Bakın x kare diyorsam x'in kuvveti nedir? ikidir. Fakat x küp dediğimizde buradaki kuvvetimiz üç. Burası iki, burası üç olduğu için bunlar benzer terim değildir. Değişken nedir? X. Değişken nedir? X. Değişkenleri aynı fakat üslü ifadeleri yani kuvvetleri farklı olduğu için bunlar benzer terim değildir. Bir sonrakine bakıyorum. X kare ile bir bölü x kare de benzer değildir. Çünkü biz buradaki x karenin paydasında gizli bir olduğunu düşünüyoruz. Her doğal sayının paydasında gizli bir vardı. Bunu da aynı şekilde yorumlayabiliriz. X kare bölü bir. Fakat burada bir bölü x kare. Yani x kare ile bir yer değiştirmiş. X kare bölü bir gibi düşünebiliriz. Pay ve payda bakın tamamen yer değiştirmiş. Bir x kare ifademiz pay kısmında, buradaki x kare payda kısmında. Bunlar benzer terim değildir. Gelelim bir cebirsel ifadenin değerine. Bir cebirsel ifadenin değerini örnekle bakalım. C eşittir dört için iki c eksi yedi cebirsel ifadesinin değerini bulalım. Cebirsel ifadenin değerini bulurken ifadedeki değişkenin yerine değişkenin aldığı sayısal değeri yazarak işlem yapacağız. İşlemleri yaparken de işlem önceliğine dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi iki c eksi yedi ifadesinin değerini arıyorum. ikiyi yazıyorum. C yerine c'nin değerini yazıyorum. C dörde eşitmiş. O halde C gördüğüm yere dört yazdım. Eksi yedi. İşlem önceliğini dikkate alarak önce çarpma işlemini yapıyorum. iki çarpı dört, sekiz, eksi yedi. İşlemin sonucu bire eşittir. Cebirsel ifadelerde değer bulma bu şekilde. Bize verilen değeri aradığımız cebirsel ifadedeki bilinmeyenin yerine koyuyoruz. Tıpkı burada c'nin yerine dört koyduğumuz gibi. Sorumuza bakalım. Bir ürünün satış fiyatı cebirsel olarak yetmiş üç eksi beş x'tir. X eşittir dört için bu ürünün satış fiyatı kaçtır? Şimdi x'in değerini dört olarak vermiş ve ben yetmiş üç eksi beş x ifadesinin değerini arıyorum. O halde x gördüğüm yere dört yazmalıyım. yetmiş üçü yazdım. Eksi beş çarpı beş tane x demek, beş çarpı x demek. beş çarpı x gördüğüm yere dört yazıyorum.
Şimdi işlem önceliğini dikkate alarak sonucumu bulacağım. Önce çarpma işlemini yapmalıyım. yetmiş üçü aynen yazıyorum. Eksi beş ile dördün çarpımı yirmidir. yetmiş üçten yirmi çıkarsa elli üç kalır. Cevabımız elli üç olmalıdır.
Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.